Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün tekrar yeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve arkadaşlar bugün yapacağım açılımda bakacağız aklınızdaki kişiyle ortak bir geleceğiniz var mı? Gelecekte ilerleyen süreçlerde sizi neler bekliyor? Birazcık buna değinmeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar. Ne zaman bu videoma rastlarsanız en doğru farkındalıkları, en doğru cevapları içersin sizler için. Şimdi her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişiye yoğunlaşıyoruz. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son gördüğünüzde nasıl görmüştünüz? Şunlara bir yoğunlaşın bakalım. Ve sonrasında da hep beraber başlayalım. Lütfen güzel enerjilerinizi yollayın ki güzellikleri kendimize çekelim. Her zaman pozitif olalım. Biliyorsunuz ki tarot okumaları arkadaşlar birer öngörüdür. Tamamıyla kartların anlamları burada yorumlanmaktadır ve birbirleriyle kombinasyonları. Dolayısıyla bu bilinçle seyrederseniz çok daha iyi olacaktır ve lütfen her zaman olumluya odaklanalım. Peki şimdi bakalım kişinin şu anda enerjisi. O merak ettiğiniz ortak bir geleceğimiz var mı? Yoksa her şey bu kadar mıydı? Buraya kadar mıydı dediğiniz o kişiyle, o kişinin enerjisi şu anda ne durumda? Haydi bir bakalım. Evet, buradan da alacağım. Şimdi bir kere şu an enerji anlamında arkadaşlar her şeye güzel bir pencereden bakma eğilimi içinde. Evet. Yani belki daha önceden çok kötümserdi, çok karamsardı ama şu anda adeta diyor ki ben pembe gözlüklerle bakıyorum etrafa. Ya da böyle bakmak istediğim bir enerjideyim. Çünkü bu negatiflik bana hiç yaramadı. O yüzden de ben bir sinerji yaratmak istiyorum. Yani aslında ilişkimizde senle bir devamlılık istiyorum ve senle bir sinerji, bir uyum, bir armoni yakalamak istiyorum dediği bir noktada. Şu anda mesela aynı müzik parçalarını dinliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ortak daha önceden dinlediğiniz, bildiğiniz böyle bizim şarkımız dediğiniz bazı melodiler varsa yoğun bir şekilde kişi onları dinliyor olabilir. Ve aslında içgüdülerini dinlediği anda kişi diyor ki ben bu ilişkiyi tamir etmeliyim. Evet ve benim bu ilişkiyi tamir etme noktam da aslında aradaki uyumu sağlamak ve geçmişteki o karamsar yapımdan çıkıp çok daha yapıcı, onarıcı bir insan olmam. Şu anda kişi ilişkiyle ilgili farklı bir aura yaratmak istiyor. Farklı bir güzellik oluşturmak istiyor. Ve bırakmış değil bu ilişkinin peşini. Tabiri caizse bir yara bandı şeklinde o yaraları sarmak istiyorum diyor arkadaşlar. Kendini çok güçlü hissediyor bu konuda. Evet yapabilirim, bazı şeylere önderlik edebilirim. Aslında ben lider ruhlu bir insanım.
Ve şu anda da hayata pembe gözlüklerle bakmak istiyorum. Ciddiyet, ciddiyet nereye kadar bu ciddiyet dediği bir hava içinde. Sanki bir şeyleri böyle biraz salmak, o ciddi olduğu, katı olduğu kuralları birazcık böyle yıkmak, sizinle son derece armoni içinde, bir uyum içinde, sanki siz ne derseniz hani onu yapma güdüsü içinde. Ben bu ilişkide tamir edici yön olacağım. Ben bu ilişkiyi tedavi eden taraf olacağım dediği bir noktada. Evet, çok güzel. Enerjisi olumlu. Peki, şimdi geleceğiz bakalım kişinin düşüncelerine. Sizinle ortak bir gelecek düşünüyor mu bu kişi? Ya da gelecek dönemlerde aranızda ne gibi durumlar olacak? Bir bakalım. Evet, düşünce diyelim, duygu diyelim, eylem diyelim. Kartlarımızı oluşturmaya başlayalım. Şunları şöyle alayım. Evet, en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum arkadaşlar. En doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum sizlere. Düşünce, duygu, eylem. Lenormand destesinden de devam edelim. Daha detaylı olsun arkadaşlar. Öyle yüzeysel açıklamalar yapmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Birazcık detay vermek daha güzel oluyor. Evet, buradan da alalım. Hop, bu da buraya karışmış. Gel bakalım sen buraya yerine. Buradan da ekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra yorumlayacağım.
Evet, haydi bakalım. Düşüncesi, duygusu ve eylemi olacak arkadaşlar. Peki, şimdi biz düşüncesiyle başlayalım. Azize, perspektif, evet, kaos, evet. Şimdi düşüncelerine baktığımızda arkadaşlar, bir kere siz bir anne olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bunu söylüyor olabilir. Ya da kendi ailesinden bir kadından bahsediyor olabilir ki bu anne olarak karşımıza çıkıyor. Birazcık bu kişinin perspektifinden, yani bakış açısından bahseder ve der ki aslında bu kişi bizim aramızdaki ilişkiye biraz endişeli bakıyor. Evet, yani tamam birbirimizi sevdiğimizi biliyor vesaire, sana karşı duygularım olduğunu biliyor ama sanki birazcık onların gözünden bakalım. Onlar ne diyor, birazcık kulak verelim diyen ve gerçekten de kendi bu aile büyüğüne, yani annesi çıkmış burada özellikle, ama tabii ki aileden başka bir kadın figürü de olabilir bu yaşça büyük evli. Onların bakış açılarına güvenmeliyim. Aslında onları göz önünde bulundurmalıyız. Onları ezip geçmemeliyiz dediği bir noktada. Böyle bir perspektifi var ve sanki bu aile büyükleri birazcık sizin aranıza giriyor gibi, birazcık böyle aradaki ilişkiyi hoş görmüyor gibi. Çünkü burada ötelenmiş, geri plana atılmış bir kalp görüyorum aynı zamanda. Yani kişi düşüncelerinde benim senden kendimi çekmemde, bir şeyleri akışına bırakmamamda, hep bir set kurmamda bu aile büyüklerinin ya da bu aile büyüğünün rolü de var dediği bir noktada arkadaşlar. Ve kişi bu perspektifle, bu bakış açısıyla kendisini adeta bir labirent içinde kaybolmuş gibi hissediyor. Ve diyor ki evet, sana haksızlık ettiğimin çok farkındayım. Fakat böyle bir durumun içinden kendimi çıkaramıyorum. Yani öyle bir durum içine düşmüş ki arkadaşlar, bu insanların söyledikleri onun için çok önemli bir hale gelmiş. Ve bu yüzden de düşüncelerinde şu anda aklım hiçbir şey düşünemez durumda. Tamamen siyahlar içinde kaldım. Tamamıyla bir bunalım içinde kaldım. Aslında bir yandan sana karşı duyduğum aşk da var. Bir yandan sana gelmek istiyorum. Ama bir yandan da bu insanların söylediği şeyler benim aklımdan çıkmıyor ve onlara da uymak zorundayım. Çünkü benim onlara bağımlılığım var dediği bir noktada. Ve şu anda kişi düşünsel anlamda tam bir kaos içinde, hiçbir şey düşünemez vaziyette ve adeta bakın böyle kapkara olmuş oturuyor diyebilirim. Yani çok karanlık bir düşünce yapısı var şu anda. Net kararlar alamadığını görmekteyiz. Size karşı bazı haksızlıklarda bulunuyor olabilir şu anda.
Bazı agresifliklerle, bazı kötü cümleler kullanıyor olabilir. Çünkü burada kişi şu anda kendi içinde bir denge sağlayamıyor. Daha doğrusu bu kişilerle sizin aranızda bir denge sağlayamıyor ve dolayısıyla diyor ki şu anda ben işin içinden çıkılmaz bir durumdayım. Adeta bir labirentin içine sıkıştım kaldım. Benim bakış açımı aslında değiştirmem lazım. Ya da bu insanların sana bakış açısını, tutumunu değiştirmeliyim ya da seni onlara kabul ettirmeliyim dediği bir tutum içinde. Aslında geçmişi bırakmayı çok istiyor arkadaşlar ama dediğim gibi bu kalıplaşmış kurallara çok takılı kalan bir insan o ne der, bu ne der diyerek sanki sizin aranızdaki ilişkiyi çok büyük bir sekteye uğratmış, bunu söyleyebilirim. Onun dışında buradaki kişi arkadaşlar, eğer 3 kişili bir ilişki içindeyseniz kişinin belki eşi de olabilir. Evet, yani bir yandan onu bırakamıyordur, bir yandan sizi bırakamıyordur ve bu kişide çok büyük bir kaos yaratıyordur. İki tarafta dengeyi sağlayamıyor olabilir. Dolayısıyla böyle bir durum içinde olabilir. Ya da buradaki siz olabilirsiniz arkadaşlar. Kişi sizin işte daha önceden evlenmiş olmanıza, çocuk sahibi olmanıza, bunlarla ilgili de fikrini değiştiremiyor olabilir. Yani fikrini derken bakış açısını. Belki kendi hiç evlenmemiştir. İşte burada medeni durumlar ön plana çıkıyor ve bunu sorun ediyor. Bunu bir kaos haline getiriyor olabilir. Ve bu yüzden de aranızdaki ilişki işin içinden çıkılmaz bir duruma geliyor olabilir. Bunları söyleyebilirim. Yani her halükarda burada kişi kendi duygularıyla düşünceleri, yani kaoslu düşünceleri arasında kalmış. Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum, yapamıyorum. Adeta ne yapacağını bilemeyen bir insan durumundayım ve sana haksızlık ettiğimin de son derece farkındayım. Geçmişi bırakmam gerektiğinin de, başka insanların lafını bırakmam gerektiğinin de farkındayım diyen ama bunu şu anda icraata dökemeyen, eyleme dökemeyen, böyle kapkaranlık kalmış siyah zihinle, simsiyah bir zihinle duran, bekleyen, henüz bir aksiyonu olmayan bir insan var arkadaşlar. Evet. Peki düşünceler böyleydi. Bakalım gelelim duygulara. Değnek ikilisi. Bakın görüyor musunuz? Bu kişi bekliyor şu anda. Duygular ve düşünceler arasında kalmış. Somut bir şeyler elde etmek istiyor sanki. Evet. Yani somut bir şey gelse sanki kararını verecek, tamam diyecek ama uzaklara bakıyor, bir şeyleri bekliyor durumunda. Evet bakın eski yaşanmışlıklar şu anda kişinin kalbinden çok fazla geçiyor arkadaşlar. Ve bu eski yaşanmışlıklar kişinin içinden geçtiği anda da kendini çok savunmasız hissediyor. Ve diyor ki evet yani herhangi bir tepki veremiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bu arada çok sürpriz gelişmeler olmuş olabilir ya da olacak olabilir arkadaşlar.
Bu sürpriz gelişmeler de özellikle çok büyük bir duygusal yoğunluk sonucunda olacak. Adeta bir duygusal patlama yaşayacak karşınızdaki kişi. Çünkü içinde çok biriktirmiş olayları, eski yaşananları ve savunmasız bazı durumları çok arada kalmış ve içinde biriktirmiş. Bu bir patlama yaratacak ve bu patlamanın sonucunda bir yoğunluk arkadaşlar, sürpriz gelişmeler sizi bekliyor. Bunu söyleyebilirim. Belki de bu sürpriz gelişmelerle şu an yüzleşiyor olabilirsiniz. Burada çok net bazı şeyler açıklığa kavuşacak arkadaşlar. Evet, daha önceden açılmayan sırlar, söylenmeyen sözler, bu kişiyle ilgili hiç bilmediğiniz şeyler öğrenebilirsiniz. Ya da duygusal anlamda önceden çok ikilemde kalıp işte ben savunmasız kalırım, ipleri onun eline vermeyeyim deyip de söylemediği bazı duygusal durumları varsa bunları da sizinle paylaşma noktasına gelmiş. Çünkü şu an kalp olarak çok yoğun bir dönemde ve diyor ki benim bazı atalardan getirdiğim bazı karmalarım da var diyor. Bakın 2 numaralı kartla bunu vermiş ve şu anda ben bunlarla da mücadele ediyorum dediği durumda. Yani duygusal anlamda bu kişinin kendini kapattığını görüyoruz aslında arkadaşlar. Yani bir ilişkiye başladığında kendini çok savunmasız hissediyor, çok güçsüz hissediyor, çok aciz hissediyor. Ve dolayısıyla da belki kendini böyle geri çekiyor ya da ne bileyim çok büyük büyük adımlar atmıyor. Bakın burada da bir adım söz konusu değil duygusal anlamda. Fakat dediğim gibi eski dönemleri hatırlayıp çok duygusal bir yoğunluğa ulaştığında size bir açılması olacak bu insanın. Bunu söyleyebilirim. Yani son raddeye kadar bekleyen bir insan arkadaşlar. Hani deriz ya, insanı böyle çatlatan cinste bir insan. Son raddeye kadar bekleyecek ama beklediğiniz takdirde kişi size evet pek çok konuda bir iç dökme yaşayacak. İçini dökecek, gerçek duygularından bahsedecek. Belki de bugüne kadar onunla bilmediğiniz, onunla ilgili bilmediğiniz her ne varsa onlar açığa çıkacak. Böyle bir durum söz konusu. Çünkü artık bundan kaçamayacağım ben diyor. Yani bu artık benim için bir emir gibi oldu. O noktaya ben geldim ve seni şaşırtacağım diyor. Çünkü çok uzun bir bekleyiş olmuş arkadaşlar. İnanılmaz derecede sizi bekletmiş, kendisi de beklemiş ve bu uzun bekleyişten sonra artık bıçak kemiğe dayandı ve ben sana tüm gerçekleri tüm çıplaklığıyla anlatacağım. Çünkü çok duygusal anlamda çok yoğunum dediği bir noktada. Belki gözyaşı döküyor, belki rüyalarında sizi görüyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla zaten dedik ya, düşüncelerinde ailesiyle sizin aranızda kalmış ya da bir aile büyüğüyle, bir anne figürüyle sizin aranızda kalmış ya da sizin anne olmanızdan kaynaklanan, medeni durumlardan kaynaklanan bir durumlar yaşanmış belli ki. Ve bu kişinin içinde artık bastıramayacağı bir noktaya geldiğinde bu şekilde bir açılma içine geleceğini bize burada söylemekte. Evet, karmaları da var bu kişinin arkadaşlar. Evet, bunları Aşması gerekiyor. Duygusal anlamda çok büyük karmaları var. Sürekli aynı döngünün içine giriyor olabilirsiniz. Ki burada zaten vermiş eski yaşanmışlıklar sürekli tekrar ediyor. Kişi bunu sürekli sürekli hatırlıyor. Evet. Peki, duygusal anlamda da böyleydi. Gelelim bakalım bu kişinin size eylemi ne olacak arkadaşlar? Eylem, kupa ası. Çok güzel. Demek ki bu duygusal anlamda bir açılma yaşayacak size arkadaşlar. Kupa ası. Yepyeni bir başlangıç ve daha önceden belki ifade edemediyse, duygularını bilmediyseniz şu anda onu açıklama zamanı diyor. Bakalım. Evet, neden açıklıyor? Çünkü arkadaşlar sen diyor benim ruhumun ateşisin diyor. Bakın burada arkadaşlar kişinin ruhunda çok önemli bir yer elde etmişsiniz. Bunu söylüyor. Yani benim diyor aslında harekete geçme gayemsin. Beni hayata karşı şevklendiren insansın. Belki yaşama sevinci veren kişisin. Yani fire in my soul. Yani sen benim ruhumdaki ateşsin diyor. Eğer çok durağan bir kişilikse, çok ağır kanlı bir kişilikse arkadaşlar belki de onun ruhunda bazı ateşleri yaktınız. Yani daha önceden tatmadığı duygular, yoğunluklar, kişi sizinle yaşadığını hissetmiş olabilir ki burada bize onu söylüyor. Ve gelecek dönemlerde bu kişi de bir artış olacak. Yani ruhsal anlamda uyum noktasında bir artışınız meydana gelecek arkadaşlar. Ve duygularını size ifade ettikten sonra da siz aslında ortak bir hedef belirleyeceksiniz. Evet, ve bu hedefi bu hedefe ulaşabilmek için de ne yapabilirizin peşinde koşacaksınız. Bakın ne yapabiliriz? Şartları nasıl değiştirebiliriz? Bizi engelleyen durumları nasıl ortadan kaldırabiliriz? Ev kurma, aile kurma konularında ya da işte şehir değiştirme olur, farklı bir yere gitme olur. Herhangi bir konuda arkadaşlar bir amaç edinmiş olacaksınız ve bu amaçla ilgili de önünüze gelen tüm engelleri aşacaksınız. Çünkü burada yaratıcılık ön plana çıkacak. Yani sorun odaklı değil de çözüm odaklı olup aranızda kurduğunuz o ruhsal birlikle çok daha güçleneceğinizi ben burada görmekteyim. Ve burada bakın iyileşme de çıkmış gelecek dönemlerde. Evet, ilişkinizde bir iyileşme var. Belki de bu hedef olarak koyduğunuz şey artık her neyse bu hedefe ulaşmanız çok daha kolay olacak bu iyileşmeyle birlikte. Ve en önemlisi bu aklınızdaki kişi arkadaşlar kalbindeki o blokajları ortadan kaldırıp, o karmaları ortadan kaldırıp artık kalbinin sesine çok daha fazla kulak veren bir insan durumuna gelecek. Ve sadece kalbine kulak veren durumunda değil, güç anlamında da çok fazla güçlenecek bu insan. İş konularında olur, parasal konularda olur ve en başta da sizi koruyup kollama anlamında. Hani dedik ya önceden belki böyle bilmiyordunuz, arada tam bir ilişki var mı yok mu, sizi kabullenecek mi etmeyecek mi?
Bir var bir yok vesaire böyle bir durumlar olmuş olabilir. Ama burada kişinin tamamıyla karşı tarafa varlığını hissettirdiği, hatta gücünü hissettirdiği, ben buradayım, ne olursa olsun senin yanındayım şeklinde koruyup kolladığı bir ilişki vardır. Dolayısıyla bu kişinin gücünü, varlığını, size karşı ilgisini çok daha hissedeceğiniz bir dönem olacak. Ve tabii ki de bir bolluk enerjisi de sizi bekliyor arkadaşlar. Maddi anlamda da bir ilerleme söz konusu. Bu kişinin bu konularla ilgili yoğun bir çabası olacak. Yani artık diyecek ki benim ruhumda senin çok büyük bir yerin var. Biz aslında ruhsal anlamda da birlikteyiz. Birbirimize çok benziyoruz ve ortak hedeflere koşalım dediği bir noktaya gelecek. Evet. Çok güzel. Peki şimdi bakalım Rumi'den arkadaşlar size ve ilişkinize dair cümle alacağım. Hatta iki tane seçeyim. İçimden öyle geldi. Bakalım size ve ilişkinize dair Rumi bugün bize neler söyleyecek. Haydi bakalım. Kılıçların süvarisi ve kadehlerin padişahı çıktı arkadaşlar. Kılıçların süvarisinde şöyle der. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Evet bakın dedik ya, ortak hedefler belirleyeceksiniz ve o ortak hedefe, amaca ulaşmış olacaksınız. Rumi de bunu kanıtlar nitelikte. Sen diyor hedefini belirle, zaten o hedefe ulaşırsın. Önemli olan hedef belirlemek ve bu amaç için mücadele etmek ve tabii ki de Allah'a bol bol dua etmek. Ve kadehlerin padişahı da şöyle der. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Evet, çok güzel. Burada da arkadaşlar kesinlikle bir birleşme var. Ve bu birleşme mutluluk dolu bir birleşme var. Yani her ne kadar önceden hayal kırıklığı yaşatan durumlar olsa da bunlardan kurtulacağınızı ve artık bakın zevcem diyor, belki de evlilik noktasına bu ilişkinin geleceğini söyler. Evet, mutlu bir son diyor Rumi de bize. Peki tüm olumlu olanları kabul ediyoruz, sevgiyle alıyoruz. Bize uymayanları yine sevgiyle evrene iade ediyoruz arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.